Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugünkü konumuz takıntı. Zaten geçen gün, yani dün de kitap sordum size, hangi kitabı yapalım gibisinden bir video yaptık. Takıntılarla başa çıkma kitabını istediniz. Ve anladım ki gerçekten takıntıyla alakalı problemimiz var. Bu problemin de çözülmesi gerekiyor. En azından biraz bilgi vereyim istedim. Şimdi arkadaşlar, bir kere takıntılı bir insansanız, yani obsesif kompulsif bozukluğunuz varsa, obsesif kompulsif bozukluğu düzgün söylemek için bakıyorum. Bozukluğunuz varsa, takıntı hastalığınız varsa, bir kere arkadaşım sende şu var. Büyük bir hedefin yok. Ben size bu videoda takıntıdan nasıl kurtulacağınız değil de başka bir şeye takıp o takıntınızı unutmaktan bahsedeceğim. Yani büyük bir hedef belirleyin kendinize. Mesela okulu bitirmek gibi ya da bir işte başarılı olmak gibi, bir yemeği yapmak gibi. Onu takıntı haline getirin. Yani iyi şeyleri takıntı, aslında takıntı güzel bir şeydir. Yalnız yerinde kullanılırsa. Mesela kitap okumayı takıntı haline getirin. O gün kitap okumadınız mı rahat edemeyin. Nasıl? Güzel değil mi? Evet. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Yani takıntıyı izole etmek yerine bunu kullanalım. Yani takıntımızı alalım elimize. Diyelim ki ben bu takıntımı iyi yönde kullanacağım. Nasıl kullanacağım? İşte kendime bir hedef belirleyeceğim. Bir kitap okumadır. İşte güzel bir şey yapmadır. Bir özlü söz ezberlemedir. Spor yapmadır. Yani bu gibi şeylerde takıntı yapacağım deyin. Ya da büyük bir hedef koyun, zengin olacağım deyin. Ya da manevi yükseleceğim deyin. Bunu takıntı yapın. Bunu takıntı yaptığınız zaman arkadaşlar, inanın çevredeki başka böyle gereksiz yaptığınız insanların sözü ya da başka bir temizlik gibi takıntılardan kurtulursunuz. Çünkü neden? Aklınız başka bir şeyle meşgul. Yani ben size işte mesela şey de yapabilirsiniz. İlla hala geçmiyorsa elinizde bir kalem alırsınız, kitabınızı alırsınız, yazarsınız. Mesela bir insanla atıştınız, o an söylemeniz gereken bir şey vardı, ona söyleyemediniz. Sonra söylemek istediniz ama süresi geçti. Bu sefer kötü durumda hissetmemek için kendinizi, onu o zaman aklınıza takıntı yaptınız, söylemediniz. O zaman geleceksiniz arkadaşım, alacaksınız kaleminizi, kağıdınızı, yazacaksınız. Diyeceksiniz ki Ahmet o gün bana şöyle bir laf etti, benim çok zoruma gitti.
Oraya dökeceksiniz içinizi. Oraya dökerseniz yani bir %40 da olsa %30 da olsa bir rahatlama söz konusu olacak. Ayrıca yanında paralel olarak dediğim gibi arkadaşlar bakın bunun çok önemi var. Hedeflerinize takın kendinizi. Yani bir şeye taktığınız zaman bir şeyde hem o hedefinizde başarılı olursunuz hem de takıntınızdan kurtulmak yerine o takıntıyı iyi bir şeylere kullanmış olursunuz. Takıntı aslında iyi bir şeydir. Yani hiç kimseye bazı huylar, birçok huylar boş yere verilmez. Mesela öfke diyelim, öfkeye el alın. Öfke ne kadar kötü bir şeydir değil mi? Ama bir boks yaparken yani o öfke çok lazımdır aslında. Değil mi? Ya da kendine öfkelenip ya ben bunu yapamıyorum, yapacağım deyip bir öfke, iyi bir öfke gösterip onu yapsan, kitap mesela okuyamıyorsun, kitap okusan öfkeyi ne kadar iyi bir yöne kullanmış olursun değil mi? Mesela sabırsızlık huyun var. Sabredemiyorsun, bir an önce her şey olsun. İşte bunu işinde mesela uygulasan ya da kitap okumakla uygulasan, başka bir şeyde uygulasan o gene senin bir yerde işine yarayacak değil mi? Evet. Yani biz hep şeyden söz ediyoruz. İşte <clears throat> takıntılıyım, takıntıdan kurtulma. İşte bazı kötü huylarım var, sabırsızlığım var, şuyum var, buyum var, kurtulma. Tabii kurtulmak da mümkün. Nasıl kurtulursunuz arkadaşım? <clears throat> Hiçbir şey düşünmezsin. Başka yere odaklanırsın, başka bir şey verirsin kendine. O şekilde yani başka türlü kurtulamazsın. Ama ben kurtulma taraftarı değilim. Takıntı güzel bir şeydir. Ama güzel şeylerde kullanılırsa tabii. Yani benim size bu videoda tavsiyem şunu yapmanız. Dediğim gibi videonun başından belli. Takıntınızı iyi yönde kullanın. Takıntınızı alın, o konudan başka bir konuya verin. Hemen o size birisi bir laf söyledi, tam onu takacaksınız. Aklınıza o meseleniz gelsin. Takmanız gereken mesele gelsin. Kitap okumam lazım. Evet. Yani ben öyle yapıyorum. Siz de böyle yaparsanız takıntınızdan kurtulmak yerine o takıntınızı faydalı kendi gelişiminize kullanmış olursunuz arkadaşlar. Benim yaptığım bu. İnsan kendi yediğinden ikram edermiş. Ben bunu yiyorum, bunu ikram ediyorum sizlere. Umarım daha çok bilgi edinirsem sizlerle paylaşacağım. Sizin de bilgileriniz varsa bu konuyla alakalı yorum kısmında paylaşırsanız ben ve diğer arkadaşlar bilgilenir, faydalanır. Şimdilik video bu kadar. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.